Arkadaşlar bahçeye indim. Şöyle salatalıklarımı topladım. Burada da mevaşı çilek topluyorum. Ee, şöyle bahçemden salatalıklar daha var ama hepsini almadım çünkü şöyle <laughs> buralarda da var. Onlar kalsın bakalım. Şurada karşılarda var. Ee, şöyle biberlerim de kapya biberler. Bunlar da büyüyor. Böyle ben bunları alayım şimdi. Dışarıda komşularla oturacağız. Bahçede. Anahtarı da düşürdüm. Şöyle Özlem komşumun da serası. Böyle bakalım. Şimdi bunları eve bırakıp tekrar aşağı ineceğim. Nektariler de dökülmüş. Şöyle meyveleri olgunlaşmaya başlar yakında. Böyle bakalım. Betüş Hanım'ın salatalığı yıkılmış. Ağacı. Şöyle Betüş Hanım'ın biberleri. Tam kahvaltılık görünüyor bakın. Maşallah. Birazdan tekrar görüşürüz. Oo, Betüş Hanım, Betüş Hanım. Bu ne hamaratlık canım benim. Oo, yani sunumuna bayıldım. Çikolatalar, lokumlar, köpüklü kahveler. Eline sağlık komşum.
Bir tanesi köpüksüz olmuş olsun onu ya.
<laughs> Onu sen içersin. <laughs>
Onu kesin o ya.
Ben şunları eve bırakayım canım da.
Tamam. Tamam. Hadi bırak da gel.
Hadi komşum hemen iniyorum.
Tamam canım benim. Hadi.
Fat- Fatma da çıkmış zaten.
Söyle sen çıkıyorum.
Evet, Meva da uyuyor. Mevoş uyanmadan birazcık oturayım ben de. Ablasıyla onları bıraktım. Şöyle kendim açayım Meva uyanmadan.
Çiçeklerimiz de böyle ne güzel görünüyor değil mi Betül Hanım?
Evet.
Betül Hanım suluyor onları.
Bakıyoruz bakalım. Elimizden geldiği kadar.
İşte bakarsan bağ, bakmazsan da olur derler ya. <laughs> Bizimki bağ olmuş.
Şöyle. Sen beri gelsene.
Fatma'nın taraf da süper.
Yani. Şu an kamera bizi çekiyor mu?
Bizi çekiyor da bizi çok alçak çekiyor.
He?
Sen havada çekiyor.
Ay ben havada çıkıyorum. Oturan sağ olsun.
<laughs> Benim de var da öbür balkonda indirmesi zor geldi.
Sevim buyur.
Canım alırım, ben alırım.
Sevim buyur.
Ay Betül Hanım da hizmet sunması.
Bak neler yapmış, bak bak.
Sağ olsun. Komşularımın hediyesi.
Neler getirmiş.
Doğum günü hediyesi Fatma'mdan komşum. Fatma'm.
Oo, Fatma güzel espri.
Ay kız bunları ben mi almıştım sana?
Ee,
Unuttun mu komşu? <laughs> Aradan zaman geçince herhalde.
Yani bir an unutmuşum, aradan zaman geçti.
ne olsun.
Üçlü müydü bunlar?
Üç, dörtlü.
Dörtlü müydü?
Bir tane sarı var bir tane de.
He.
İyi, daha da anlatsınız. Birkaç gündür görüşemedik komşular.
İyiyiz bakalım. Bayramınız kutlu olsun. En sonunda bayramda görüştük.
Bayramımız kutlu olsun inşallah.
<laughs>
Sonunda görüştük, son gün yani.
Sağ olun canlar. Hepinizin bayramı.
Ne yaptınız? Kayınvalideme mi gittiniz?
Evet.
İyi yapmışsınız.
Ya.
Çilek tarlasını görünce <laughs> tahmin ettik zaten de.
Evet.
Kapılarda mı karşıladı seni?
Haberi var mıydı? Sürpriz yaptım. <laughs>
Haberi vardı. Tarlada karşıladı canım buraya. Direkt tarlaya gitti.
Şeyde bayramda mı tarlaya gitmiş?
İşte dün tarladaydılar. Çilek topluyorlardı. İbrahim de tarlayı biliyormuş. Dedi şuradan dedi tarla zaten yakın yola dedi. Gidelim. Beni götürür tarlaya dedi.
İyi yapmışsın.
Öyle.
Biz de İsa abinle baş başa kahvaltıya gittik. Çamlığa.
Bunlar dün çaydanlıkları almış. İsa abinin elinde bir şey. Bir hızlı gidiyorlar dedim. Şunlar kesin orada dedim birileri bekliyor bunları.
Yok, biz ikimiz gittik.
Ama nasıl gidiş Feridun'a diyorum, şunların gidişine bak nasıl heyecanlılar <laughs> diyorum.
Kız, adam ayda yılda bir ilk defa gitti.
Çok sever.
Geçen cumartesi günü Taştarla Adresi'ne gittik de gidin diyor. Niye gitmiyor? E, dese dedim gitmiyor. Kalabalık oluyormuş efendim. Öyle bir insan. Ama şey yaptık.
Beğendi.
Benden önce kalkmıyor kız. Biraz daha oturalım, biraz daha oturalım diyor.
Serin serin iyi geldi tabii.
Hoşuna gitti. Bir daha yine yapacağız öyle Sevim. O zaman daha bir teşkilatlı.
Yine gidelim dersin o zaman.
Hatta sizi arayacaktım, sizi arayacaktım. Hep beraber olalım, gelin kahvaltı yapalım diyecektim.
Biz de o gün mü geldik? Fatma yoktu galiba dün.
Dün mü?
Dün sabah.
Dün mü?
Dün dün.
Dün sabah yoktun galiba değil mi? Sen akşam üzeri geldin, ben balkondaydım gördüm sizi.
İşte.
Onun için hani böyle komşularla hep beraber gelsek şuraya dedim. Ne için gitti, ne için gitti.
Bir ara.
Masaları birleştirelim dedim, kahvaltı.
Bir ara aslında böyle kahvaltı. İşte taşıma sıkıntısı.
Kahvaltı yapalım. O da, on, ben taşırım, hepsini taşırım ben.
Çocukları mı taşıyacağız, <laughs> kahvaltıya mı taşıyacağız?
Semaver de alayım dedim. Rahat rahat içelim falan dedim. Şurada bir komşularla keyif yapalım dedim. Aklımdan vallahi geçmediğim sen ne olayım.
Gitmek mesele gitsek orada tabii oturması zor olur mu?
Hatta kahvaltıya gelelim diyecek. Seni arayacaktım, seni arayacaktım. Üçümüz. Fatma şeye sordu Sema ablaya. Etlerle uğraşıyormuş. Gelemeyeceğim dedi. Semoş!
Sema ablam Sesi çıkmıyor.
Namaz kılıyor herhalde. Dedim kahve içiyoruz dedim de.
Olabilir. Şeyi soracaktım ya. Dur kamerayı.
Yok.
Ben senin fotoğrafını...
Pardon canım.
Ne oldu canım?
Şimdi bu bana ikram etmek için tabağı sunmuş. Ben kaseyi alıyorum. Hani bir tane alacağım mesela.
O an çünkü kafanda şey yaptım, <laughs> karıştırdım.
Ben kafam başka yerdeydi. Şimdi benim kafam Hatice'deydi.
Hadi afiyet olsun. Hadi. Buyurun.
İkizleri kocasına falan bizim iş yerine şeye kizlerine geliyorlardı da beraber niye yakından falan hani ben o zaman ha,
Bir konuştuk. Taşınmışlar. Yeni evi gösterdiler
Hani
hadi ya nasıl tanışmış?
bana.
Aman <laughs> nasıl tanış?
Kapı hala oraya gitti.
Nasıl taşınmış?
<laughs>
var bize uzun anne.
<laughs> Allah korusun.
Sevim yalnız
Nasıl taşınmış yani o o yaşta?
şey canım e, bayağı taşımış işte yeğenlerim falan yardım etmişler ablamlarla falan.
Zor olmuş.
Çok güzel kızım. Mutfağın böyle şeyi var, kemer var.
Hmm. Önceki evinde kim duracak şimdi?
Abim
Anne neden taşındı?
ya ayıp mı söylemesi apartman Suriye'de işler yani onlar taşındı.
Ben de diyorum ki kendi evi annem neden çıkıyor? Onlar çıksınlar madem diyor.
İşte çıkmıyorlar işte şey yapmazlar. Yemin ederim şey yok. İnsanlık yok. Komşu eski komşulardan kimse kalmadı.
Hmm.
E, annem zaten dışarı çıkamıyor. Canı sıkılıyor evde. Şimdiki aynı bizim böyle gibi bahçe.
Hmm.
Balkona çıkıyor diyecek. Olsun. Biraz annem şuradaki cama sofu sofu yaşasın birkaç gün.
Aynen öyle.
Birkaç şey.
Son zamanda kadının huzurunu bozmuşlar.
E annenin yanında abine, abin kalmayacak mı? Kim kalacak?
Ablam var. Abim var. Öteki evi de boş bırakmayalım dedik. Onu da öteki abi kalacak. Çok güzel ev ama.
İyi sen de yapma.
Mutfak böyle kemer var mutfağın böyle hani oluyor ya şey.
Hmm.
Hep ben öyle istemişimdir. Ne döktüm.
İstanbul'a gidince orası.
Bu kadın yine kahveyi döktü.
Sen eskiden çok severdin.
Ama canım telvesini içmek istedim.
Bu aralar <laughs> yarısını döktüm hatta falan. Önceden çok severdim.
Eline sağ, ay afiyet olsun canım.
Sana özel bir şey değil ya. Kendi yaptığım kahveyi de döküyorum. İş yerinde de döküyorum.
Önceden de çok içiyordun değil mi?
Önceden çok içiyordum ya. Böyle bir midem bir şey oldu ya böyle.
Kahveyi bıktın sonra.
Küstü galiba midem.
Çilekleri çok sevdim.
Çilekleri de yiyeyim bu arada.
Allah kabul etsin.
Yiyelim yani.
Böyle göstermişim. Allah bizim komşum ne güzel çıkmış.
Dur şeylerimi takipçilerime çilek. <laughs> Çilek.
Dur orası. Fatma komşum bize çilek getirmiş köyden. Çok güzel görünüyor çilekler.
Afiyet olsun.
Doğal. Betül Hanım yiyebilirsin.
Sağ ol canım, sen de iyi.
Eline sağlık Betül Hanım.
Afiyet olsun canlarım. İyi bayramlar olsun hepinize YouTube'dakiler.
Betül Hanım. Tanıştılar bak YouTube, YouTube'dakiler.
Eline sağlık.
Zaten beni hiç unutmamışlardır kesin.
Kahve için teşekkürler.
Evet. Diyorlar ki Betül Hanım diyorlar kendine sayfa açsa YouTube'da diyorlar. Yani herkesi geçer diyorlar.
Canım.
Fatma komşumu da göster.
Aa, evet, Fatma komşunu da göster.
El salla Fatma.
<laughs> Fatma ve Betül komşum iyi bayramlar diyor sizlere de. Beğendin mi canım? Çilekler güzel mi? Afiyet olsun canım.
Çok güzel yetiştirmiş kayınvalidem.
Afiyet.
Senin zaten şu çileklerin.
Vallahi ne kadar büyütmüş bu tarla.
Evet ya.
Kız daha o ne ki?
Maşallah.
Daha başka tarla var. Orası daha büyük.
Hadi ya.
İyi hadi İbrahim.
Ben o kadar beklemiyorum.
Daha başka bir yerde varmış. Yani ben iki
O
Maşallah.
tarlayı biliyorum.
İbrahim'le kardeşi yaşadı. Onlar öncesi de kalacak o.
Biz mesela kayınvalidemler ayrı bir yerde topladılar. Çok az yerleri kalmış. Sabahtan gidip toplamışlar. Saat ikiye kadar topluyorlar. Çilek sıcakta dayanmıyor ya. Biz yani biz bunları İbrahim'le topladık. Başka bir tarladan. Hemen yakın. Aralarında bir tarla var. O tarlanın içinden diğer tarlaya geçiyorsun. Başkasına. Bayağı var ya.
Maşallah.
Hakikaten maş.
Onları işçi mi götürüyor, kendileri mi topluyor?
Ay çok da götürmüyorlar biliyor musun? Gittiğimde kendileriymiş yani.
Hadi ya.
Öyle çok çok
Böyle baş edebiliyorlarsa iyi yani.
ya yani kazandığını tutmaya çalışır.
Aslında bir yönden mantıklı geliyor bana.
Ama o hep yıllardır öyle.
Ama yapabilmek işte mesela.
Ama o yıllardır öyle. Sadece bu çilekte değil yani.
Erken gidiyor demek ki, yavaş yavaş yapıyor kendi işini.
Ya erken de gitmiyorlardır Sevim. Onların inekleri de var, hayvanları da var.
Yani yetiştirebiliyor. Şimdi falan gitsen tarlada mıdır?
Bir kere
Şimdi.
hı hı. Şimdi gitsen tarladadır yani.
Sürekli tarlada demek ki. Bayramda.
Atıyorum saat ikiye üçe kadar falan topluyorlar. Yani dün gittiğimizde
Demek ki uyandık mı?
Evet böyle bir de seviyor herhalde seninki.
tarladaydı.
Şey. Hmm, tar yani sizin gittiğiniz evde değilmiş mi?
Hı hı. Biz direkt tarlaya gittik.
Tarlada mıymış? He. Yani önceden haber verdiniz mi? Sürpriz mi oldu seni görünce? Şimdi gidelim mi?
Önceden şey işte İbrahim söylemiş geleceğiz diye.
Hı hı.
E, yolda giderken de aradı. Biz tarladayız dedi. Sonra İbrahim de dedi eve gitmemizin bir anlamı yok. Hadi ben tarlayı biliyorum geçiverelim tarlaya dedi. Öyle.
Sonra eve hiç uğramadınız mı?
Eve gittik.
He, hep beraber gitmişsiniz.
Bir de dernek vardı köyde.
Hı hı.
Düğün vardı. Hani öğleye mevlütü işte yemeği, akşama da eğlencesi olacak ama biz eğlenceye kalamadık işe geleceğim için. Bir de düğün yerine uğradık.
Sen geldin sonra bu dedi işe gitti Fatma diye.
Sonra eve geldim.
Dedim az önce geldi, ne ara işe gitti, hemen giyinip çıktın herhalde.
He, hemen hemen giyinip çıktım çünkü çok ucu ucuna yetiştim işe de.
He. Son anda geldin zaten, hani böyle bayağı bir geçti saat.
Evet, hı hı. Aynen.
Sonra Betül abla bahçeleri sulamış dedi. Fatma da işe gitti. Aa dedim az önce geldi. Yani çok da olmadı geleli dedi hemen.
Geldim, hemen üzerimi değiştirdim, hemen çıktım gittim.
He. Aynen öyle. Bugün dörtte mi gideceksin?
Bir şeyler hazırlık yaptın mı kayınvaliden yediniz mi?
Yine dörtte gideceğim.
Kadına ikimiz aynı anda sorsun.
Hı?
<laughs> Hangi cevap?
Bir şeyler hazırlık yaptık mı kadın kayınvaliden yemek bir şey yediniz mi? Orada bir şeyler yapmış mı?
Düğün yerine gittik ya biz. Derneğe gittik ya orada yedik.
Ha, orada yemiş.
Kayınvalidemin kendimin Şey yok. İşten güçten.
Kendine faydası. Aynen.
Kayınvalideme de beri yapsa ona da iyi gelecek.
Ev işine hiç bakmıyordur o tarla işinden zaten.
Hı hı, tarla işine bakıyor.
Fırsat da olmuyordur yani.
Normalde de öyle ama o. İşine şey yapar, gayret eder yani.
Aynen. Çalışmayı seviyor.
Hı hı, çalışmayı seviyor.
Ne güzel ya, kendi işini yapıyor sonuçta.
Küçüklükten beri o hani böyle işle yani iş görmüş yani büyümüş çocukluğunda falan iş gör hayır oturamaz.
Öyle alışmış. Yani böyle boş boş oturamıyor artık, oturamaz yani.
Boş otursa bile elinde illa bir şey olur.
Aynen. Bazı insanlar öyledir ya.
Dantel örer, halka doldurur öyle yer.
Boş oturmayı sevmiyor.
Ona sürekli hani iş olacak.
İşte boş oturunca rahatsız oluyor.
Çalışmayı çok seviyor. Bir de işte gayret ediyorlar.
Evet evet. Çok güzel aslında yapabilmek.
İkisi bir. İşçi götürmüyorlar herhalde sürekli.
Öbür gelin gelmemiş.
O geldi de annesinde mi artık bilmiyorum. Ben sormadım neredeler falan diye. Akşam düğüne gelirler.
Hı.
Çünkü İbrahim'in hemen İskender'in arkadaşı var.
Yani onlar da bekliyor. Orada.
Bizim akrabalıkları var.
Elif Hanım kameranın karşısında ne yapıyorsun? <laughs> Uyarayım da. Allah.
Ya çok fena ısırdı sinekler beni ya. Yerim
Ya bu gece de Ecrin'i gelmiş tam gözüne ısırmış.
Hep de o çocuğun da gözünü ısırıyor.
Bir de bütün diyorum odalarda seni arıyor herhalde diyorum. Hiçbir ısırmıyor. Gidiyor ta Ecrin'i bir de tam gözünü ısırıyor.
Yine şişti mi?
<laughs> Biraz şişmiş.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Geçenki kadar değil ama ta onu bunu.
O da geliyor hep de çocuğun gözünü ısırıyor.
Bir de herhalde diyorum seni arıyor odalarda diyorum yani. Özlem komşum bir ara geldi galiba. Değil mi?
Geldi, e, bahçesini suladı, şey yaptı, gitti ondan sonra. Ben de onun emanetini verdim.
Gittiğini görmedim de.
Ha, verdim emanetini artık.
Ne emanet?
Verdim. E, Meryem yengenin satış vardı ya, aldım, onun
Ha, onu yani.
Kızlar çileklerden alsanıza.
şeyini verdim. Al alın.
Artık şey yap ya ben.
Lokumlardan falan da yiyin. Bak orada lokum da var.
Yedik canım bir tane, teşekkürler.
Olsun yine ye.
Bayramda tatlıyı fazla kaçırdık zaten.
Aynen ya, kaynama yaptı midem benim de.
<laughs> Sen köyde mi yedin?
Köyde yedim.
Alsana çileklerden.
Yiyin yiyin. Çilekli yiyin bak, şokolat aman çikolata yiyin. Hepsinden yiyin. Bu sefer dolmayla tatlı yapamadık.
Kayınvalideler bunları satıyor mu? Nerede satıyor öyle? Bugün topladı diyelim. Nerede satıyor?
Sanırım onların alıcısı oluyor.
He. Çünkü götürüp de onu satması da mesele.
Yani yok götürmüyorlar sanırım.
Bence alıcısı vardır. Aynen.
Çünkü böyle kulübe gibi bir yerleri vardı bizim gittiğimizde. Böyle bir şey örtülüydü üstüne. İbrahim dedi işte topladıkları çiçekler burada. Ben örtüyü kaldırıp bakmadım.
Hmm.
Kasaları böyle üst üste yığmışlar. Bir de üstünü örtmüşler.
Oradan alıcısı gelip alıyor herhalde.
E tepeden de
Hani satmakla uğraşmasınlar ki bari.
Onları alan oluyor, alıcıları oluyor ama tarladan mı gelip alıyorlar acaba? Çünkü tarlaya traktörle gitmemişler. Motosikletle gitmişler.
Hmm. O zaman oralara tarlaya gidiyor.
Günlük alıcıları oluyor sanırım. Ya da toplu alıcıları oluyor.
Çağırdım onları de. Gelirse gelirim de.
Misafiri var onun değil mi?
Böyle.
Komşu ne yapıyor?
Oturuyoruz komşularla bir kahve içiyoruz.
Tamam. Tamam.
Geliyor muydu abla?
Vallahi Mürüvvet ablan yemek yapıyor bilmiyorum.
İyi tamam o zaman.
O şimdi Mürüvvet ablan torunları var şimdi meşgul olur. Ona hiç dokunma.
<laughs> Müsait değildir ha.
Tamam.
Ona hiç dokunma.
<laughs> Tamam.
Gelip uyanmıyor. Hasan'ım ben de
Valla Semih ses geliyordu. Ya o diye içinde ben sonra.
dünden beri sipariş veriyorum.
İyi hadi tekrar üyelikten şey yapmayacağım. Aman müdürlükten.
Bilmiyorum. Çok girmeyenler var ya.
Neden onlar girmedikleri için?
Girmeyenleri de.
Nereye gidiyorsun Sarı?
Gezeceğiz bakalım biraz.
Hadi bakalım gezin. <laughs> Şortunu sevsinler seni.
Allah. Betül Hanım senin bana sevsinler. Nereden buldun o sevincini?
Pazardan aldım. Arife günü.
Bende yok.
Bir de bunun kemik rengi var.
Üzerindekini?
Şeyden aldım.
Canım.
Yok anne var mı?
Üzerindekini pazardan aldım.
Onu Fevziye'den aldım.
Hmm. Kız Fatma sana bir şey göstereceğim ama telefonum da şeyde.
Ne göstereceğim?
Ya ben bir tane elbise beğendim de sana göstereceğim alayım diye. Bir de ilk defa ben internetten sipariş, yani ikinci oluyor. Bir verdim çok bol geldi. Bakalım şimdi vereceğim bir daha ama nasıl gelecek? Halamın kızının düğünü var. Şimdi o da dedi ki bana bindallı falan giymeni istiyorum. Giyersen sevinirim dedi. Bindallı kiralayacağım büyük ihtimal. Bir de kıyafet getirdim diyor.
Hangi halanın kızı bu? Tamam ya.
Müdür halamın kızı. Bir de kıyafet getirdim diyor. Boydan elbise. Bir tane seçtim. Ekran görüntüsünü aldım. Hatta seninkinden bakalım bana.
Sen sitesini söyle bana.
Moda Selvi'den. Moda Selvi.
Molusel mi?
Fikir verin bakalım. Bir de şey nasıl sipariş <laughs> vereceğim onu da bilmiyorum. Herhalde mesaj atın diyor. Mesaj atınca dönüyorlar mı geri?
Hı hı, dönüyorlar.
Büyük ihtimal oradan iletişim kuruyorsun.
Aynen.
Ee, işte öyle bakalım ama işte üzerime olacak mı olmayacak mı?
Siparişi şey kolay.
Şimdi gelir, dar gelir, geniş gelir, nasıl ayarlayacağız onu?
Girdi mi çıktı mı?
Mesela senin daha önceki kıyafetlerin hangi beden? Sana daha önceki kıyafetlerinin bedenlerine bak, ona göre verelim.
He, öyle olur.
İşte daha önce bir defa sipariş verdim. Çok bol geldi. Gittim tekrar terziye onu ayarladım.
Hatta Müvase'nin hatiminde miydi neydi galiba şeyinde doğumunda galiba Mevlüd'ünde siyah bir elbise çiçekli o değil mi?
O değil, o değil. Başka.
Ha.
Bakan buradan bak, burası onun şeyi sitesi
Heh.
Aha Sevim.
sayfası.
Hoş geldiniz.
Alınız.
Sürpriz. Getir ben tutayım annem bir şey yapıyor.
Ver ver bana ver.
Terli mi sırtı? Nereye gidiyorsun anneciğim?
Gel bakalım.
Ay.
Oynayacağım.
Mevoş.
Uyandı mı kardeşim?
Uyuyor muydun sen? Geldin mi? Getir terliklerini giyelim mi?
Uyandı, biraz oyuncaklarıyla oynadı.
Onun sırtı,
Meva
Televizyon açtı.
sırtı şeydir, terlidir ama.
Asel hoş geldin.
Fatma bak bir şunu beğendim ama bunu çok beğenmedim. Biraz beğendim.
Ne haber kuzum?
Bunlardan al işte.
Çikolata ye bak lokum var ye.
Çikolata çiçeklerden al. Elimi de çekme, kamera çekiyor Allah'ım yarabbim.
Kaldık.
Al bunlardan da git hadi kamera Ötekini de göstereyim.
Öteki hangisi? Başka da beğendin mi?
Eti tam kameranın önünde durdum bebeğim. Meva Asel.
Ötekini çok beğendim. İnşallah ya.
Merhaba.
Baksana şu çok hoşuma gitti detayları. Şu detaylı. Al. Kaç. Nasıl?
O mu bu mu dersin mesela hangisi daha güzel?
Bunu daha çok beğendiler ama sen bilirsin.
Bu daha güzel.
Hangisi bakayım?
Sen söyle bakalım. Öteki de tül. Ben böyle tül şeyleri seviyorum ama bu mavi de böyle önünün detayı çok hoşuma gitti. Böyle önü hafif açık gibi kenarları tül falan.
He, güzelmiş bu.
Çok hoşuma gitti ama bedenini nasıl ayarlayacağım ben?
Boyundan bağlamalı diyorsun. Elbise.
Bağlamalı olsun işte, hoş duruyor.
Ama göremedim, açık değil yani, kapalı boyundan bağ yine mi bağlamalı bu?
İşte gördüğün gibi bilmiyorum, boynunu görmedi ben.
Hayır, boyundan değildir. Altında yazıyordur.
Ha, evet.
Okuyalım bakalım, getir.
Efendim.
Anahtar yanında mı senin?
Şurada var mı? Bak bakalım. Buraya koymuş muyum? Hı hı.
Şey almayacağım, lokum var bak.
Lokumla çikolata da al. Sadece çikolata. Lokumla.
Boyundan bağlamalı değil de beli bağlamalı baksana.
Beli bağlama.
Aha, beli bağlamalı.
Yakışıklılar, yakışıklılar.
Öyle bir şey yazmıyor ama tam kalıp diyor işte Sevim.
Gelin bakayım. Gel.
Mesela elbiselerine bak, evdeki olan elbiselerine hangi beden?
Gel sen gel. Ali Osman abi sen, siz alın da
Ona
Mesela
verin bari.
göre mi vereyim sipariş? Olur mu?
kırk iki mi, kırk dört mü?
Sen öyle mi yapıyorsun?
Aha.
Oluyor mu?
Teşekkür ederim. Tamam şöyle.
Bir şey değil.
Şöyle.
Mesela ben
Al al şunlardan da al
Tamam bir dakika.
kırk beden falan veriyorum.
Osman abi.
Erişim tamam tamam.
Hı hı.
Sağ ol.
Bazen şeyine göre otuz sekizlerde
kırk iki versem
Ben geliyorum, ben geliyorum.
indiriyor.
ona olur mu ki?
O, o yemezse yemezsin, boş ver.
Ha geldi mi? Gel sana ben gideyim getireyim lokum. Ha bak.
İyi, kapatmacası ne
Bardaklar varsa.
Bak orada.
yapıyorsunuz?
İyi biz de bir kahve içem dedik.
Kız bu kız ki. Ha, işler nereden?
Şekerimizden bari şeyimizden al, lokumumuzdan al. Lokma al. Alsana bir tane.
Rengi ne güzel görünüyor.
Ha, tadı da güzel diyorlar.
Evet, çok değişik.
Ben içmedim gerçi, ben böyle bir şeyler içmem de.
Neymiş bu? Ben de ilk defa içtim. <laughs>
Gazoz falan mı?
Sevim, bunu ben buraya koyayım.
Ama şey kokusu çok güzel.
Büşra,
Üç tane koydun ya.
He pardon.
şey var bir hani, o Adana'dan
Üstünde yazıyor galiba.
Biz bu enerji içeceği var ya, ona da benziyor.
getirdi. Sokaklarda. At dedesi, bugün iyi koştum.
Enerji içeceği var, ona da benziyor.
Söyle.
Şöyle bugün içtik çok zor.
He?
Enerji içeceği var burada, ona da benziyor.
Hoş
Üstünde yazıyor.
Yaban mersini ve portakal aromalı gazoz suyu.
Oo.
Buyur komşum.
Mersi.
Şey saate baksak ya Sevim kaç oldu.
Dur dur ben bakayım dur.
Oturmamız iyi ama.
Nerede? Bak bakalım. Daha erkendir ya. Çikolatalardan alsana. Sen onu ver istersen, ben ona kesmeyeceğim.
Oturuyor ya kucağında kız.
İki buçuğa geliyor.
Ee, iyiymiş hadi. Biraz daha oturayım da öyle gidelim.
Hmm, biraz daha.
Ya bugün dernek var ama hiç de gidesim yok. İş yerinden bir arkadaştan.
Ama bugün geç kalmayasın derneğe. Bugün uğrayacağım.
Gitmesem de diyorum. İş yerinden zarfı gönderemiyorsun başka bir arkadaşlar.
Anne.
Hayır oğlum.
Olabilir aynen. Öyle yap ya. Boş ver, uğraşma ya.
Bilemedim.
Ne, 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 şey
Büşra gelsene kuzum.
Yok yok ben. O yemek koydum ben de yemeklere bakıyor.
Ay kurban olduğum yemek başı. <laughs>
Yemekleri pişiriyor. <laughs> Ne yapsın? Bak bu da gelin kız şeyi yine ama şey, şimdi elimden düşürdü. Kızarttı ama
Ha.
Yeni gelin şeyi.
Adana şeyi.
Teşekkür ederiz.
He.
Gelin kız Adana'dan mı
Adana.
Hayırlı
Hı hı.
geldi?
olsun yeni gelin bu
Adanalık,
Sağ olun.
arada.
Adanalık gelin alacağız, Adanalık.
Adana'nın tatlısıymış bu.
Hadi bakalım.
Hmm.
Yine yaparız bakalım buralarda yemekleri başında dururuz.
Tabii canım yapacağız yine.
Bu Adana'nın Adana'ya özel herhalde değil mi?
Aha oraya şuraya koyun da. Yine çoluk çocuk gitsin.
De- değişik bir şey herhalde.
Hı hı. Lazer, lazer mi dedi bir şeyler diyorlar ama ben de bilmiyorum.
Cezerye mi?
Ha cezer.
<laughs>
He, evet
<laughs> Ne güzel
Lazer ya.
evet.
söylüyorum cezerye diyor. Ben içmeyeceğim. Ben hiç buralı şey içmem.
E koydum ben, fazla koydum.
Hı hı.
Ecrini çağır, Ecrini.
Ben kola mola hiç fanta
Ecrin nerede ki?
İşte gitti.
ondan hiçbirini içmiyoruz. Fatma sen ne yapıyorsun kızım? Çalışıyor
İyi ben de.
Bakıyor kızım, kızına da ver bakıyor.
İşe gidiyorum. Ben gene işe gideceğim birazdan.
Meva gel anneciğim.
Ya.
Ben şey
Dört on iki.
Oğlanlar nerede?
yapayım Fatma ona.
Üç hani daha kimse yok.
Ha. Kreşe sabahtan mı gidiyor hala?
Hı hı.